Merkez ilçe yöneticilerimiz, kadın kolları yöneticilerimiz, gençlik kolları yöneticilerimiz, çok değerli önceki dönem görev yapmış tüm parti mensuplarımız ve çok değerli il delegelerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şu anda partimizin başından sonuna kadar bütün yöneticilerimiz, il genel meclis üyelerimiz ve diğer kademelerde görev almış bütün arkadaşlarımız bizimle beraberler. Biz AK Parti olarak büyük bir aileyiz. Bizim camiamız çok büyük. Üyelerimizi mahallelerden, köylerden, çalışanlarımızı topladığımız zaman Sivas çapında 110 bin, 120 bin civarında bir orduyuz. 2028 seçimleri çok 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 önemli. Neden? Irak'ın durumu ortada, Suriye'nin durumu ortada, İsrail'in azgınlığı ortada. Artık İsrail ve dış güçler gözünü Anadolu topraklarına dikmiş vaziyette. Türkiye'nin hiçbir zaman olmadığı kadar AK Parti'ye ve Recep Tayyip Erdoğan'a ihtiyacı var. Bir olmamız lazım. Birlikte hareket etmemiz lazım. Yüreklerimizi aynı anda aynı davaya çarpması lazım arkadaşlar. Başka türlü birbirimizin enerjisini tüketerek hiçbir yere varamayız. Biz büyük bir geminin içerisindeyiz. Bu gemi batarsa ilk başta bundan Türkiye zarar görür. Bu gemi batarsa bundan bizler zarar görürüz. Neden? Çünkü davamızı savunuyor. Recep Tayyip Erdoğan bu davanın baş savunucusu. Bu dava bir günlük iki günlük dava değil. Alparslan'ın imanıyla başladı. Fatih Sultan Mehmet'in kahramanlığıyla devam etti. Abdülhamit'in dirayetiyle devam etti. Adnan Menderes bu davaya katkı sağladı. Bu davaya Turgut Özal katkı sağladı. Bu davaya Necmettin Erbakan Hoca katkı sağladı. Şu anda Recep Tayyip Erdoğan bu davanın savunucusu. Biz de bu davaya destek veren AK Parti'nin neferleriyiz.